Yasası maalesef meclisimizden geçti ve Cumhurbaşkanı tarafından da onaylandı. Bu yasa üzerinde federasyonumuzun da çok başarılı şekilde çalışmaları olmasına rağmen gece yarısı operasyonuyla bu yasa yine meclisten geçmesi sağlandı. Cumhurbaşkanı'na bu konuyla ilgili federasyon başkanımızın görüşmeleri dahi çare olamadı. Cumhurbaşkanımız da maalesef bunu imzaladı. Şu an yürürlüğe girdi. Yürürlüğe giren bu yasa 90 gün sonra uygulamaya geçecek. Şu an emniyetimiz ve kolluk kuvvetleri tarafından herhangi bir yaptırım yapılmamakta. Eski usulle devam etmekte. Eski usulle devam eden bu şey tam 90 gün sonra, yani Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül'ün 7'si gibi artık uygulamaya girilecek. Bu yasanın ana konularının bir kısmına itirazımız yok. Çünkü daha önceden olan yasalardı bunlar. Bunlar nedir? İşte okul, ibadethane, efendim pansiyon, yurtlar, bunlara 100 metre mesafede bunların alım ve satımı yapılabiliyordu. Bunlara itirazımız yok. Zaten bu da şu an uygulamada yeni ruhsatlara uygulanacak. Yani bunlara herhangi bir şeyimiz yok. Yani biz bu işi yapıyorsak 100 metre ileride yapalım. Onları makul karşılayabiliriz, olumlu karşılayabiliriz. Ama saatle ilgili konuda çok büyük sıkıntılarımız var. Çünkü şu an Türkiye'nin belli kesimlerinde saat dilimi bile farklı. Yani saat 9-9.30'da güneş batan bir bölgemizde saat 10'dan sonra alkollü içkinin satışını yasaklamak, o ürünü satan kişinin canını, can güvenliğini de tehlikeye atmak demektir. Yani biz bu işin sırf işin ticari boyutuna da bakmıyoruz. Ticaretini de düşünmüyoruz. Yani bunu herkes tüketsin, herkes sarhoş olsun diye de bir derdimiz yok. Gerçekten burada içen içer, içmeyen içmez. Kimsenin de özgürlüğüne karışma gibi bir derdimiz yok. Ama geçimini bu işten sağlayan, düzenli şimdiye kadar bu şekilde kurmuş esnafın da bıçak kemiğe dayanır gibi 90 gün sonra sen o saat ondan sonra bunu satmayacağım dediğimiz zaman bu kişinin can güvenliğini nasıl sağlayacağız? Çünkü Türkiye'mizdeki bu ürünü satan yerlerin tamamında hem alkol satılmaktadır hem de diğer ürünler satılmaktadır. Yani çoğunu bizim bakkal esnafımız bunu esnafa sunmaktadır, tüketiciye sunmaktadır. Şimdi kişi gelip diğer ürünlerini aldı. Oradan bir de alkolü içki istediğinde saate baktık, onu 10 geçiyor. Biz sana yok dediğimiz zaman bunu belki bir kısmı olumlu karşılayıp çekip gidecek ama bir kısmı da belki tehdit edecek, belki bıçağını çıkaracak, belki işler kavga dövüşe, canımızın artık sıkıntısına düşme pozisyonuna kadar gideceğiz. Onun için bu yasanın bir tekrar gözden geçirilmesi, en azından bu saat mevhumunun ileri saatlere 12 gibi uzayan, yani gün dönümü saatine kadar olmasını biz düşünüyoruz. Bunu talep ediyoruz. Bu konuyla ilgili geçmiş dönemlerde muhalefet